Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Şimdi biz kelimeyi anlattık. Kelimenin isme, fiile ve harfe ayrıldığını izah ettik.
Evet.
Şimdi dedik وَقَدْ عُلِمَ'de kalmıştı değil mi? وَقَدْ عُلِمَ بِذَٰلِكَ bununla bilindi yani öğrenildi. بِذَٰلِكَ derken ey بِوَجْهِ hasril kelimeti fil aksami thelâtheti, yani kelimenin esasında üç harf diyorum, üç kısımda hasredilmesi, sınırlanmasında aslında öğrenildi. Ne öğrenildi? Haddu kulli vahidin minha. Bunların her birine aynı zamanda tanımı da öğrenildi. Zaten dikkat edersen hem açıkladık hem dedik bu harftir. Şöyle şöyle olsa harftir, böyle böyle olsa isimdir, böyle böyle olsa fiildir. Dolayısıyla biz taksimatı yaparken aynı zamanda tanımını da yapmış olduk. Davsi Musannıf böyle yaptı. Minha yani min tilkel aksami, bu kısımlardan. Ve zalike bu nasıl oldu? Şöyle oldu. لِأَنَّهُ قَدْ عُلِمَ بِهِ ey بِوَجْهِ hasri, bu hasrın yönüyle, bu hasr, bu sınırlandırma yönüyle biz bildik ki mesela ennel harfe kelimetun la tedullu ala ma'nen fi nefsiha.
Evet.
Bir kere dedik ki harf kendi kendine, kendi nefsinde bir manayı gösteremiyor.
Mesela.
Onu söyledik. Bel tehtacu ila indimami kelimetin uhra ileyha demiştik. Manasını ifade edebilmesi için başka bir kelimenin ona bitişmesi, ona eklenmesine muhtaçtır, gereklidir demiştik.
Şimdi başka bir mesela mesleği gerek mesela evet.
Yine demiştik vel fi'le kelimetun, fiil de bir kelimedir. Tedullu ala ma'nen fi nefsiha. O tek başına kendi kendine bir manayı ifade edebiliyor, bir manayı gösterebiliyor. Lakinnehu ancak fiil muqtarinun bi ahadil ezmineti selâseti. Üç zaman diliminden biriyle beraberdir demiştik.
Evet.
Vel isme, isim de demiştik kelimetun bir kelimedir. Tedullu, o da gösteriyor, delalet ediyor, ifade ediyor ala ma'nen fi nefsiha. Kendi nefsinde bir manayı. Gayru muqtarinin bi ahadil ezmineti selâseti. Ama üç zaman diliminden biriyle beraber olmadan, yani onda zaman mefhumu yoktur isimde. Bu şekilde aynı zamanda tanımlarını da şey yapmıştık.
Evet.
Fel kelimetu, dolayısıyla kelime müştereketun beynel aksami selâseti. Üç kısım arasında ortaktır, yani müşterek bir lafızdır. Kelime derken biz bu üçünü kastediyoruz. Müşterek lafızdır.
Evet.
Vel harfu şimdi mumtazun ayrışıyor. Yani vel harfu mumtazun an ahaveyhi, iki artık kardeşinden diyelim, yani diğer iki isim ve fiilden.
Sınıf
Neyle? Bi ademil istiklali fi delaleti, yani kendi kendine manayı göstermede mustakil olmayışı, özgür olmayışı noktasında diğer ikisi de yani fiil ve harften ayrışıyor.
Sen mümtazun manası nedir?
Ayrışmak.
Mesela.
Vel fi'lu mumtazun anil harfi bil istiklali ve anil ismi bil iktirani. Fiil ise harften tek başına kendi kendine manayı ifade edebilmekte ayrışıyor. Ve anil ismi isimden de bil iktirani. Üç zaman diliminden biriyle beraber olmakla ayrışıyor. Çünkü fiilde zaman mefhumu var, isimde zaman mefhumu yoktur. Vel ismu isim ise mumtazun ayrışıyor.
Böylesi.
Anil harfi bil istiklali fiil gibi o da harften kendi kendine bir manayı ifade etmekle ayrışıyor.
Ayrışıyorsa.
Ve anil fiili bi ademil iktirani fiilden de üç zaman diliminden biriyle beraber olmayışıyla, yani mefhumunda bu üç zaman diliminin bulunmayışıyla ondan ayrışıyor.
Neyse.
Dolayısıyla fe'ulime bu şekilde baktığımızda öğreniliyor. Likulli vahidin minha muarrifun. Her birisi için bir muarrif tarif demektir. Tanım demektir. Her birisi için bir tanım olduğu biliniyor. O tanım da cami'un li efradihi, bütün fertlerini içine alıyor, birleştiriyor, bir araya getiriyor. Ve mani'un an duhuli gayriha fihi, onun kapsamında olmayan başkalarının da kapsamına girmesini engelliyor. Tanım ne olacak? Cami'un li efradihi, mani'un li aghyarihi deniyor. Yani kendisinin kapsamına giren bütün fertleri alacak, içine alacak şekilde, kendisinden olmayan fertleri de dışarıda bırakacak şekilde tanım dizayn, daha düzenlenmelidir, yani ifade edilmelidir. Dolayısıyla
Cami'an ifradihi ve mani'an an
li aghyarihi, li aghyari bu bir şeydir, kaidedir yani.
Anladım.
Dolayısıyla burada her birinin böyle bir tanımı var ve harfin tanımına baktığımıza bak, harfleri hepsini içine alıyor, isim ve fiili dışarıda bırakıyor. Fiilin tanımına baktığımız zaman bütün fiilleri içine alıyor, isim ve harfi dışarıda bırakıyor. İsmin tanımına baktığımız zaman bütün isim olanları içine alıyor ve isim olmayan fiil ve harfi hepsini dışarıda bırakıyor.
Anladım sir.
Dolayısıyla böyle bir tanıma sahiptirler dedik. وَلَيْسَ الْمُرَادُ بِالْحَدِّ هَاهُنَا, tabi burada hadden kastımız değildir. İlla el-muarriful cami'u el-mani'u. Zaten burada kastımız had derken, tanım derken bizim amacımız nedir? Amacımız zaten cami'le mani olan bir tanımdır, bir tariftir diyor zaten. وَلِلَّهِ durrul musannıf diyor, Allah musannıfın iyiliğini versin. Haythu,
Hayrul musannaf seda.
yani hayrul musannıf iyiliğini versin.
Ha. Sınıfı hayır mesela.
Haythu eşare ila hududiha, bunların tanımına işaret etti. Fi zımni delilil hasri. Önce o hasrın zımnında, hani dedi ya kelime üç tanedir. Yani ya isimdir ya fiildir ya harftir.
Mesela.
Her birinin tanımını yaptı.
Sümme nebbe aleyha, sonra onların üzerine dikkat çekti. Yani bu tanımlara dikkat çekti. Niye? Bi kavli ve kad ulime bizalike dedi ya, ve kad ulime bizalike haddu kulli vahidin minha. Her birinin tanımı diyor bu taksimden anlaşıldı diyor. Buna dikkat çekti. Yani bir nevi hani uyanık ol diyor. Ben tanımlarını getirmedim zannetme. Taksimatı yaparken tanımları da onun içinde verdim diyor. Buna dikkat çekiyor. Sümme sarraha biha fîmâ ba'du. Biraz artık sonradan her bir şeyi tek tek izah ettiği zaman ayrıca bir daha tanım getirecek.
Mesela.
Açıkta tanımını getirecek. Peki niye bunu yaptı musannıf? Önce zımnen verdi. Sonra ona dikkat çekti. Sonra bunu açık bir şekilde ifade edecek. Peki niye bunu yaptı? Binaen ala tefavuti meratibit tebayi'.
Mesela.
Yani tabiatların, melekelerin, yani insanın potansiyelinin farklı farklı olmasına binaen bunu yaptı. Yani biri bakar hemen taksimatta anlar. Biri bakar hemen o tembihten anlar. Biri bunlardan hiçbir tanesinden icabında hani ayıkmaz, kendine gelmez, anlamaz tanımını da vermiş musannıf.
Mesela.
O zaman ne zaman bunu anlar? Bu sefer musannıf sarahaten bunu açıkladığı zaman anlayacaktır.
Mesela.
Dolayısıyla tabiatlar farklı olduğu için mertebeleri kişiden kişiye değiştiği için musannıf bunu üç mertebede bir anlamda söylemiş oluyor.
Bu şekilde söylemişsiniz. Evet.
Bir zımnen söylüyor.
Evet.
Bunu mesela biraz uyanık olanlar hemen fark ediyor. Ondan sonra dikkat çekiyor, zaten hemen hemen anlamayan kalmıyor.
Evet. Evet.
Hiç anlamayacak seviyede olan biri ise de hemen tak açıkça söylediği zaman zaten anlayacaktır inşallah.
Evet.
Şimdi kelimeyi bitirdik böylece tanım olarak, şey olarak. Şimdi el kelamu, kelam fi lugati, lugatta ma yetekellemu bihi. Kendisiyle tekellüm eden, kendisiyle konuşulan şeydir. Yani konuşulan şey neyse lügatta baktığında kelam odur. Kalilen kâne ev kethiren fark etmez. Az konuştun, çok konuştun, bir kelimeydi, iki kelimeydi, o önemli değil. Ağzından çıktı, konuştun mu bitti. Bu sözlükte kelam olarak isimlendirilir.
Mesela.
Lakin ve fistilahin nuhati, nahucuların terminolojisinde yani ıstılahında ise ma o şeydir ki tadammene barındırıyor, lafzun yani lafz, öyle bir lafızdır ki barındırıyor.
İstilahtaki manası ise
Tadammunen
kelimeteyni.
tadammene kelimeteyni.
Mesela.
İki kelimeyi barındıran lafıza biz kelam diyoruz.
Anladım seni.
Her ağızdan çıkan nahuculara göre kelam değildir. Tabi bu ağızdan çıkan ve iki kelime dedik ya barındıran lafız derken hakikaten ve hükmen.
Mesela onlar da zaten ister hakmi ister hakmi olsun mesela.
Ya da ev hükmendir. Ev hükmen.
Mesela.
İster hakiki olur, direkt telaffuz ettiğin şey olur. Diyorsun Zeydun daribun, ca'e raculun, tamam mı?
Neresi? Neresi?
Direkt böyle telaffuz ediyorsun.
Neresi?
Ya da hükmen oluyor. Yani normalde telaffuz etmiyorsun ama telaffuz etmiş gibi oluyorsun. Mesela bir sana diyor ki mesela men ehuke, Kardeşim kim diyor? Sen diyorsun Muhammedun.
Belesi.
Şimdi Muhammedun normalde bir kelimedir. Ama aslı nedir? Takdiri nedir? Ehi Muhammedun.
Belesi.
Değil mi? Kardeşim Muhammed'tir diyorsun. Dolayısıyla o ehiyi her ne kadar telaffuz etmemişsen de telaffuz etmiş hükmündesin. Dolayısıyla o soruya verilen cevaptaki Muhammed sadece Muhammed değildir. Ehi Muhammedun şeyine takdirindedir ve bir kelam kabul ediliyor.
Belesi. Belesi.
Dolayısıyla o ehi bak hakikatte söylememişsin. Yani ağzından çıkmamış ama takdirde vardır, söylemiş gibisin. Tamam? O yüzden ev hükmen diyoruz yani.
Belesi.
Yani ey yekunu kullu vahidetin minhuma fi zımnihi. Yani her birisi onun zımnında, o lafzın zımnında olacak. Onun içinde olacak. Şimdi burada mukadder bir soru var. Biri diye demiş ki mesela ya da şöyle bir kafaya takılabilir. Diyor ki işte sen kelam diyorsun, sonra ma tadammene kelimeteyni diyorsun. İkisi de aynı şeydir. Yani tanımlanan şey aynı şey oluyor. Kelam da iki kelimeyi barındıran şeydir. İki kelimeyi barındıran şey de kelamdır. O zaman burada bir ne diyorlar ona, bir devr oluyor. Yani böyle bir artık silsile, bir zincir oluşuyor yani. Tanım budur, kelam da budur. İkisi de aynı şey. Tanımlanan normalde ayrı şey olması lazım.
Nasıl?
İşte burada diyor ki burada böyle bir şey yok diyor. Kelam diyorsun, iki kelimeyi barındıran şeydir diyorsun, lafızdır diyorsun. İki kelimeyi barındıran lafız nedir? Kelamdır diyorsun. Dolayısıyla bir teselsül meydana geliyor. Buna cevap olarak şöyle diyor. Fel mutadamminu, bak ismu fail yapacağız. İsmu fail.
Nasıl?
Fel mutadamminu yani barındıran huvel mecmu'. Yani biz o toplam, yani Zeydun kaimun toplamına biz kelam diyoruz.
Belesi.
O mutadammindir.
Belesi.
Vel mutadammenu ismu mef'ul ve huve kullu vahidin minel kelimeti. Mesela Zeydun tek başına, kaimun tek başına ele alıp değerlendiriyoruz.
Belesi.
Toplamına biz kelam diyoruz. Tanımdaysa biz tek tek ele alıp inceliyoruz.
Belesi.
Yoksa yani ikisini toplamda evet ikisini de aynı şekilde değerlendirirsek itiraz doğru olur ama ikisini aynı şekilde değerlendirmiyoruz.
Öyle demiyoruz ya.
Kelam mutadammindir. Yani o iki kelimeyi barındıran şeydir.
Barındırılıyorsa. Belesi.
Ama tanımdaki şeyler ise biz tek tek ele alıp değerlendiriyoruz. Dolayısıyla nedir? فَلَا يَلْزَمُ ittihaduhuma. İkisinin bir olması gerekmiyor. Böyle bir gereklilik meydana gelmiyor.
Belesi.
Tabi ma tadammanu kelimeteyni neyle? Bil isnadi. İsnatla iki kelimeyi barındıran lafızdır.
Belesi.
İsnatla, yani aralarında bir isnat vardır. Ey tadammunen hasilen bisebebi isnadi ihdel kelimeteyni ilel uhra.
Belesi.
Tadammunen barındırma gerçekleşiyor. Nasıl hasilen gerçekleşiyor? Bisebebi isnadil ihdel kelimete. İki kelimeden birinin ilel uhra diğerine isnad edilmesi, diğerine bağlanması, bir bağlantı kurulması sebebiyle meydana gelen bir barındırma, bir tadammun.
Ne istakbale bağlantıda. Burası.
Tamam.
Anladım.
Türkçe'de tazammun diyorlar mesela. Dat, z olarak tazammun barındırmak yok.
Zannetmek değil mi?
O zandır, bu tazammundur.
Burası.
Evet. Şimdi vel isnadu, isnad nedir? Nisbetu ihdel kelimeteyni, iki kelimeden birinin diğerine nispet edilmesidir.
Burası.
İster bu kelimeler hakikaten ev hükmen, ister hakiki olsun isterse hükmü olsun. Biraz önce anlattığımızı şimdi kendisi de söyleyecek zaten.
Abla burası.
İlel uhra, diğerine ise isnat edilmesi, yani birleştirilmesidir. Nispet edilmesidir. Ne şekilde? Biheyth, o şekilde ki yufidul muhatabe, muhataba ne verecek?
Faydası mı? Fayda seda.
Faideten tammeten yesihhu sukutu aleyha.
Fayda verecek seda.
Üzerinde sukutun sahih olduğu tam bir anlam.
Tam bir fayda verecek seda.
İşte o faydadan kastımız hani menfaat manasındaki fayda değil.
Burası.
Yani anlam ifade etmesi, tam bir anlam ifade etmesi. Sen mesela Seyda geldi diyorsun, işte Ahmet geldi diyorsun, falan kez ders okudu diyorsun.
Açıklaması değil mi?
Yani cümleni bitirdiğin zaman muhatabın artık senden ekstra bir açıklama beklemiyor, istemiyor yani. Sükut ediyor. Çünkü söylediğin söz onun için yeterli geliyor. İşte bu tam bir faydadır, yani bir anlam ifade etmesidir. Şimdi ma dedi ya, ma yetadammanu, hatırlıyorsun? Ma tadammanu pardon.
Mesela kelimeteyn
Kelimete. İşte oradaki ma, o ma kelimesi yani yetenavelul muhmelati vel mufredati vel murekkebatil kelamiyeti ve gayril kelamiyeti. Şimdi ma dediği zaman barındıran şey, yani lafız dediği zaman içine mühmeller de, yani anlamsız kelimeler de giriyor. Ondan sonra içine müfretler de giriyor. İçine kelami olan mürekkepler de giriyor. Kelami olmayan mürekkepler de giriyor.
Mürekkepler de giriyor.
Mesela gayruze, gulamuze hepsi giriyor.
Yani hemen hemen hepsi giriyor seda.
Çünkü hepsi iki kelime barındırıyor yani.
Neresi?
İki şey barındırıyor.
Neresi?
Ama o bi kaydi tadammana kelimeteyni dediği zaman, iki kelimeyi barındıran lafız o şey dediği zaman harecet el muhmelatu.
Anladım.
Muhmeller çıktı çünkü muhmeller iki kelimenin bir araya gelmesi şeklinde değil. Anlamsız şeylerdir yani. Saçma şeylerdir. Vel mufredatu, onlar da çıktı.
Şimdi dedi ya iki kelimenin barındırması yani şey olması değil mi? Mesela haraçta muhmelat muhmelatları çıkması.
Yok, çıktı diyor. O kayıtla çıktı.
Hı hı.
Yani bir kaydi tadammana kelimeteyni dediği zaman, şimdi bu tanımı ne yapıyor?
Mesela.
Tek tek ele alıp değerlendiriyor bizim Seyda-i Molla Cami Allah rahmet eylesin. Musannif ne dedi? Ma tadammene kelimeteyni. Şimdi ma'yı tek başına söylediğin zaman ma o şey ki, yani o lafız ki mühmeller de giriyor, müfretler de giriyor, kelami olan mürekkepler de giriyor, kelami olmayan mürekkepler de giriyor. Ma odur. Yani geneldir çünkü. Ama tadammene kelimeteyni kaydını getirdiği zaman hemen ma'dan sonra ne çıktı? Haracetil muhmelat.
Muhmelat ve müfredatlar çıktı sida.
Müfredatlar çıktı.
Böylesine.
Ve bi kaydil isnadi, en sonunda bil isnadi dedi ya, o isnad kaydını getirdiği zaman tanımında bizim musannif İbnül Hacib, o zaman ne çıktı? Haracetil mürekkebatu el gayrul kelamiyeti. Kelami olmayan, mesela gulamu Zeydin, raculun fadilun gibi, yani sıfat mevsuf, mudaf mudaf ileyhi gibi kelam olmayan onlar da mürekkeptir. Onlar da iki kelimeden mürekkep olmuş ama isnat, tam bir isnat olmadığı için biz bunlara kelam demiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla onlar da kelamın kapsamından çıktılar. Mesela mislu gulamu Zeydin, raculun fadilun gibi.
Evet.
Bunlar nedir? Bunlar da evet mürekkeptir ama biri mudaf mudaf ileyhi, biri sıfat mevsuftur ama bunlarda tam bir isnat yoktur. Sükut sahih değildir bunun üzerinde. Şimdi elimizde ne kalıyor? Ve bakiyetil mürekkebatul kelamiyetu. Elimizde kelami, bize lazım olan, ihtiyacımız olan mürekkepler kalıyor.
Kelam mürekkepler kalıyor.
Sevaun kânet haberiyeten. İster bu haberi olsun. Yani bu kelami mürekkepler. Mesela ne gibi? Misle darabe Zeydun, Zeydun kaimun. Bu haberi nedir? Hani bunu şey mantıktaki mana üzerine söylersek, yani doğrulanması ve yalanlanması mümkün olan şeyler, sözler diyelim, kelamlar diyelim mesela. Yani şeyle geçmiş zamanda geçmiş, söylenip bitmiş bir şeyin ifade edilmesi. Yani o doğru da olabilir, yalan, biz ona bakmıyoruz yani. Olabilir de olmayabilir de. Bu önemli değil bizim için. Bizim için yani geçmişte olup bitmiş olması ve tasdik edilip edilmemesi mümkün olan şey. Mesela sen dediğin zaman darabe Zeydun, Zeyd vurdu. Bu doğru da olabilir, yanlış da, yalan da olabilir. Biz bunun şeyinde değiliz. Bu haberidir. Yani olup bitmiş bir şeyden bize haber veriyor. Tamam? Ya da işte mesela Zeydun kaimun. Zeyd ayaktadır. Ayakta olmayabilir de. Ama olmuş bitmiş ondan bize haber veriyor. Bu haberidir. Kelam-ı haberidir. Ev inşaiyete, isterse inşai olsun. İnşai nedir? Doğrulanması ve hani yalanlanması henüz mümkün olmayan. Niye? Çünkü henüz gerçekleşmeyen bir şeydir. Bu emirdir. Yani gelecek ifade ediyor. Mesela ne diyor? İdrib Zeyden. Zeyd'i vur. Şimdi daha Zeyd'i vurmamış ki.
Bak biz buna inşai diyoruz. Vur, kır, kalk, otur, yap, et, çık, gir.
Emir.
Bütün bunlar nedir? Bütün bunlar inşaidir. Niye? Çünkü bunlar geleceğe bakan artık şeylerdir. Hani hem eylemlerdir, onlardan haber veriyoruz. Dolayısıyla bu kelam olarak söylediğimiz halde de henüz gerçekleşmeyen bir şeyden biz söz ediyoruz. Dolayısıyla biz buna inşai diyoruz. İdrib ve la tadrib. O da hakeza öyle. Emir, nehi.
Mesela.
Bunlar hepsi nedir? Bunlar hepsi inşai kelamlardır.
Mesela.
Fe inne kulle vahidin minhuma, ister inşai olsun, isterse haberi olsun, her birisi tadammene kelimeteyni, iki kelime barındırıyor.
Mesela.
İhdahuma melfuzatun, bir tanesi melfuzdur, bu inşayı biz kastediyoruz yine. Vel uhra menviyetun, diğeri ise menvidir.
Manevi.
Ve beynehuma isnadun, ikisi arasında isnat vardır. Yufidul muhatabe faideten tammeten. Muhataba tam bir fayda, yani bir anlam ifade ediyor. Dolayısıyla mesela tabi idrib'te ne var? Ente var. La tadrib'te yine ente var. Telaffuz ediyor musun? Etmiyorsun. Ama onu telaffuz etmiş gibi kabul ediliyor yani. وَحَيْثُ كَانَتِ الْكَلِمَتَانِ أَعَمُّ مِنْ أَنْ يَكُونَا كَلِمَتَيْنِ حَقِيقَةً أَوْ حُكْمًا. Şimdi biz iki kelime dediğimiz zaman bu iki kelime o iki kelimenin hakiki veya hükmü olmasından daha kapsamlı olduğu için, bundan dolayı daha genel olduğu için ne oluyor?
Mesela.
Dakhala fi ta'rifi, tarifin yani bizim tanımın, kelam tanımının kapsamına altına giriyor.
Tarifin altına giriyor.
Ne giriyor? Mesela misle Zeydun ebuhu kaimun ya da ev kâme ebuhu, yani Zeydun kâme ebuhu. Fe innel ihbare fiha, buradaki haber ma'anna mürekkebatun, şimdi mürekkep olduğu için fi hukmil kelimetil müfredeti, müfred bir kelime hükmündedir. A'ni kaimel ebi, yani Zeydun kaimul ebi. Şimdi bu niye bunu söyledi? Şimdi dedik ki iki kelime olacak. Şimdi burada adam diyecek ki bize bak sen Zeydun ebuhu kaimun diyorsun. Haber kendisi iki kelimedir. Ya da kame ebuhu diyorsun. Haberin kendisi iki kelimedir. Biz diyoruz ki evet zahirde iki kelime gözüküyor. Lakin tek kelime mastar tevilindedir.
Ama hakikatte mesela.
Yani kaimul ebi manasındadır.
Mesela.
O yüzden o da müfred kabul ediliyor diyoruz. Ve dakhala fihi aydan misle cesaka muhmelun. Bak cesaka muhmelun. Deyzun meklubu zeydin. Şimdi mesela cesaka nedir? Anlamsız bir kelime.
Qicec, bicec, cesek, deyiz. Bunlar anlamsız ki ama biz bunların ne olduğunu anlatmak için bu cümleyi kurduğumuz zaman mesela ceseke muhmelun, yani cesek muhmel bir kelimedir dediğimizde ya da deyzun maklubu zeydin, deyz Zeyd'in ters çevrilmiş halidir dediğimiz zaman burada ne oluyor?
Kapalı bir mesela. Zeyd'in tersi. Mesela.
Ki ma'al musnedi ileyhi fîmâ muhmelun, yani burada deyzde, cesekte nedir?
Evet.
Muhmel, yani manasız bir şeydir, bir kelimedir. Leyse bir kelimedir. Yani muhmel leyse normalde kelime kabul edilmiyor. Feyne hukmu hâzâ lafzı. Biz ne diyoruz? Biz diyoruz ki bu lafzın hükmü budur. Dolayısıyla ceseke muhmelun bir kelamdır. Deyzun maklubu zeydin bir kelamdır. Niye? Çünkü biz deyzle cesek'in hükmünü ifade ediyoruz. Bu anlamda bu da tarifin kapsamına giriyor.